Gençler, <laughs> ben videoyu başlattım zannettim ama videoyu başlatmamışım. Ben de konuşuyorum, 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 böyle çekişmeli bir maç gidiyor ortada. Sizi tam 2-2'de dahil etmek zorunda kaldım. <laughs> Birazcık böyle geç girmiş olduk videoya ama. Şöyle bir keselim. Umarım keyifleriniz iyidir. Ben videoyu başlattım sanıyordum ama bir baktım süre gitmiyor. Aha dedim, videoyu başlatmamışız. Şimdi şöyle şu an berabere gidiyor. Karşı takım da güzel oynuyor. Ya bizim çocuk da fena değil. Çok ortada bir maç gidiyor yani, öyle söyleyebilirim. Böyle yapayım o vurmasın diye. Bir tane daha böyle. Öteki artık bizimkinde. Umarım kötü kesmez. Şuradan bir boost falan bir şey olsaydı. Kötü vurma. Ama yani şimdi kızdıracaksın beni. Bir arkadaşım niye boşa boost basıyorsun diye sormuş. Aslında boşa basmıyorum. Orada arabayı gerekli pozisyonlarda minik minik hızlandırıyorum. Çünkü boost basınca küçük küçük hızlanıyor araba. Bilmeyenleriniz varsa. Yapıştır oğlum. Ben de çıkacaktım da son anda baktım sıkıntılı, geri kestim boost'u orada. Vuracağı yön bana doğru vuracak burada. Vallahi blok atlamıştım aslında ama Allah'tan ki değdi. Boost'um yok. Şöyle diyeyim, sıfırız. Hiçbir şey yapamam çünkü sıfırım orada. Sıfır olduğum için yapacak bir şeyim yok. Eğer ki boost'um olsaydı bir şekilde atlardım ona. Bizimki de duvara çıkması orada hata olmuş. Her ne kadar ortada bir maç olsaydı da yine son bir hatada maçı vermiş olduk. Ama gene güzel maçtı. Sıkıntısız bir maçtı. Biz gene elimizden gelenin fazlasını yaptığımızı düşünüyorum. Ama olmayınca olmuyor.
Şimdi gelelim asıl maçımıza. O maçı saymayabiliriz bile. Çünkü birden son 2-2'lik bölümde baktım videoyu açmamışım. Aslında bastım ama herhalde video kayda geçmemiş. O yüzden o maç biraz enteresan. Kötü bir pinch mi oldu? 50 mi diyeyim artık. Böyle bir vuruş. Şöyle biraz ters olacak ama devam etmemesi için kesmem gerekiyordu o şekilde. Yapıştır oğlum gelişine. Biz de aynısını onlara yapalım olmadı. Boost'um bitti. <laughs> Yani kesmeye çalıştım ama yapacak bir şey yok orada. Pozisyon çok ters olduğu için. Şurada güzel düştü önüne. Hafiften böyle sağa doğru üstünde olduğu için ben böyle köşeye ve diğer tarafa vurmuş olsam da yine kaleye doğru yönlendi top. Ah, pinch dedim, olur mu belki? Topa çıkmayacağım. Çünkü ne olduğu belli değil. İlginç sekti top. Onu geçerse yüksek ihtimal gol olacak. Beni görür umarım. Devam. <laughs> Güzel düşünce vardı orada ama devamı gelmedi. Şu karşıda sanırım bir tane Smurfer mı var diyeyim, arkadaşını buslamaya çalışan. Ya da çocuk gerçekten iyi pozisyonlarda mı kaldı? Onu anlamaya çalışıyorum. Da çok da iyi de değil çocuk.
Bilerek yemleyeyim dedim. Yine de çıktı. Aynen bu çocuk şey değil ya. Pek liginde oynayan bir arkadaşımız değil gibi bu. Patlaman lazım senin ama. Patlamıyor çocuk bir türlü. Şaka. Tam boostum yok yani. Kaldır. Bekleme. Böyle beklersen kafana yersin bloğu. Gol değil o. Ben dedim çıkar mı çocuk ama çıkmadı da hiç. Orada çok gelmesi lazımdı. Gerçi takip ediyordum ama o kadar beklediği için arkadaki adamın da sesini duyunca artık atmak zorunda kaldım. Yoksa fake'e bile belki yatırabilirdim oradan. Gelir mi iyi bir pas? Attı. Güzel kestiler. Umarım bizimki hata yapmaz. Son adam. Dönmemesi lazımdı ona. Hiç beklemediğim bir hamle oldu. Çekil şuradan lan. <laughs> Burada mecbur 50'ye gireceğim. Boostum yok. Çok küçük bir dokunuş. <laughs> İyi, flick atamadım. Hafiften kaldırarak vuracaktım. Şöyle olmadı istediğim gibi. Bayağı bir ortada bir maç gibi geçiyor ama çok ortada da değil. Oo, çok güzel vuracaktık ona. Boost yok. 6 şut çekmişim ama sadece bir gol. Çok kötü.
Salalım bizim arkadaşımıza. Güzel bir vuruş. Şöyle dedim fakeleyebilir miyim ama yine de güzel blokladı. Şimdi buna dikkat etmem lazım. Sert vurabilir diye. Bizimki çıkmaz umarım buna. Tehlikeli bir top. Derken biraz daha boostum olsaydı bir şeyler yapabilirdim sanırım ama boostum olmadığı için bir şey yapamadım ve bu top neyse Allah'tan ki diğerini patlattık. Kimse yok. Eğer ki ikinci adamlar olsaydı yüksek ihtimal gol yerdik orada. Biraz riskli. Bunu salacağım. Bizimki daha avantajlı. Çıkarsa tabii. Biraz riskli oldu ya. Çok çok kötü sekti top böyle. Hani şurada adamın vuracağını da biliyordum. Mecbur atlamak zorundaydım vurmasın diye. Blok gibi atladım. Bu sefer gitti ötekinin önünde kaldı. Yakın bir maçtı. Biz yine zorladık. Yine maalesef olmadı. <laughs> 7 tane şut. Bak adamların 5 şutu var. Sadece benim 7 şutum var ama yapacak bir şey yok. Olmayınca olmuyor. Neyse bakalım devam edelim. Zaten kaybettiğimiz maçların çoğu böyle çok saçma bir tane gol yüzünden gidiyor hep. İlk maçta da mesela çok ortadaydı. Bayağı bir şeyler yaptık. Ama mesela son bir pozisyonda gitti. Bunda da adamların avantajlı pozisyonu yani. Bizim adamda da hata yoktu orada. Ama hani maçın geneli olarak bakarsak bizim adam birazcık daha baskın oynayabilseydi oyun tarzı olarak sanırım rahat bir şekilde alabilirdik maçı. Yok kanki o kadar da rahat vuramazsın orada. Bunu mecbur şöyle bir hızlı vuralım.
Çok şanssız ve talihsiz maçlar geliyor böyle. Yani aslında güzel oyunlar çıkartıyoruz. Ama tam böyle bitirici vuruşlar yapmamız gereken ve bitirici tek bir golü atmamız gereken maçlarda bizim teammate'imiz bir hata yapıyor. Ve onun bedelini yenilgiyle ödüyoruz. Şu son iki maç öyle geldi. Bu maçta da sanırım bunu kırmış olacağız belki. Boost'um yokken top kovalamıyorum. Bir daha vurabilir ona. Dikkat etmem lazım. Eğer o pozisyonda çıksaydım adam orada çünkü düzelme ihtimali de vardı. Onu öngörmemiz gerekiyordu orada. Yani karşı adamların ne yapacağını öngörebilirsek bir sonraki hamlelerini hesaplayıp ona göre tepki verebiliyoruz. O yüzden karşıyı iyi okumak gerekiyor oyun içinde. Bunlara da dikkat edin. What? Nasıl bir şans bu öyle? Bir de blok gelir mi? Olmadı. Biraz kötü. Çıkar devam eder mi diye düşündüm de. Ben şununla bir birebir takas yapayım. Bizimki de çıkarsa gol atsın diye. Atağa çıkan biz olduğumuz için bizim avantajımıza oldu yani olay. What? O neydi öyle? Araba amele sümüğü gibi tavana yapıştı. <clears throat> Ben şöyle alayım onu. Biraz chase'ledim gibi oldu bizim adam ama çok yavaş kaldı oradan. Bayağı bir kovaladım orada adam valla. Adam korkudan bile vurmuş olma ihtimali çok yüksek.
Şöyle biraz tersine vuracağım. Oo. Arkasına doğru vurmama rağmen iyi tuttu gene. Bu biraz riskli. Bu yüksek ihtimal gol diye düşünüyorum. Çünkü güzel oturdu böyle tam önümüze. Devamında da zaten adam tutamayacaktı. Ya da ya üstten dönecekti. Beyni yanacaktı yani kalenin içinde bekleyecekti. Ben yapıştıracaktım ya da gol olacaktı. İki seçeneğim vardı orada. Bizim çocuk nasıl gitti öyle ya? Ödüm koptu. Ben bırakıyorum. Kolay pozisyon. Yani şu saatten sonra artık rahat bir oyun oynarız. Biraz kenara vurayım. Kesecek yoksa. Kafama lap diye blok yememek için. Alsam mı la ben onu? Teşekkür ederim. Ah. Bırakayım bizim çocuğa. Orada bana saldığı için bıraktı. Yoksa daha devam edebilirdim bile. Hop. <laughs> Çok göstere göstere yapıyor ya. Bizim adama bırakacağız bunu. Sıkıntı yok. Adam gerçekten bana kurulmuş, benim peşimde geziyor sadece. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Hop. <laughs> Devam et. Güzel paslaşmalar. Ah diyecektim. Ana bizim çocuk da mı uçmuş buraya? Atacağını zannetmiyorum onu. Bizim çocuğa hayatının en zor gollerinden birini attırıyoruz şu an. Ve bayağı bir zorlandı diye düşünüyorum. <laughs> Yalnız tutuyorlardı bu arada. <laughs> Eğer ki çocuk öyle atlayacağına sağlam vursaydı tutardı o topu.
GG diyelim. Güzel oyundu. Bizim için de rahat oyun oldu. Yanımıza da düzgün oynayan bir adam gelmiş. O yüzden pek bir zorlanmadık. Hani işini bilen düzgün bir adam geldiği zaman pek sıkıntı çekmiyorsunuz. Ama sıkıntılı adamlar gelirse ya da böyle gerçekten hani kritik maçlarda böyle o hatayı yapan adamlar geldi mi yapacak bir şey gerçekten kalmıyor. Sizin arkanızı iyi coverlaması lazım. Sizin onun arkasını iyi coverlamanız lazım. Hani birbirinizi eş zamanlı olarak tamamlamanız gerekiyor oynadığınız iki kez bile olsa. Hani bireyselde iyi bir şekilde taşıyabilirsiniz ama bazı maçlarda gerçekten çok kritik böyle kafa kafaya giden maçlar oluyor. Mesela şu son iki attığımız maç öyle maçlardan biriydi ve pozisyonda kaybettik sadece. Ama bu maçta bizim adamımız da çok çok iyi oynadığı için hani güzel oynadı yani ligine göre tam Diamond 3 diyebilirim yani Diamond 3 Elos'unda çok iyi bir şekilde oynadı diyebilirim. O da iyi oynadı. Biz de işimizi iyi yaptık. Kazandık. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Böyle böyle bakalım yavaş yavaş bizi birazcık uğraştıracak. Çünkü ligler şu ara birazcık çok leş durumda. Hani buna şampiyonlar da dahil, hepsi dahil. Biz yine de elimizden geleni yapacağız. Hızlı hızlı rütbe çıkmaya çalışacağız. Her ne kadar puanlama olarak tavanlarda olsak da yani yapacak fazla bir şey kalmıyor bazı maçlarda. İlginç. Ve sonraki oyunlarda görüşmek üzere diyelim dostlar.